Spor haberleri. Fenerbahçe Domenico Tedesco'nun aklına Galatasaray geldi, kendisini tutamadı. Samandıra'da futbolculara böyle seslendi. otuz Kasım iki bin yirmi beş, Pazar altı elli dokuz güncelleme tarihi, otuz Kasım iki bin yirmi beş yedi, T E D E S C O kötü havayı dağıttı. Süper Lig'de nefeslerin kesileceği Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi Sarı Lacivertliler, çalışmalarına dün başladı. Jose Mourinho'nun yerine zor bir dönemde göreve gelen teknik direktör Domenico Tedesco, kısa sürede Kanarya'daki olumsuz havayı dağıtmayı başardı. İkinci yeni hedef Galatasaray ilk büyük maçında Trabzonspor'u bir sıfır yenmeyi başaran Tedesco'nun takımı, daha sonra Beşiktaş'ı deplasmanda üç ila iki ile geçti. Aslan'ın puan kayıplarını da fırsata çeviren Fenerbahçe, liderlik koltuğunda oturan ezeli rakibi ile puan farkını bire indirdi ve otuz bir puanla ikinci sırada yer aldı. Üçüncü kötü serinin sonu gelecek mi? altmış beş haftadır ligde lider olamayan Sarı Lacivertliler, Kadıköy'de Aslan'ı yenip, bu kötü seriye artık son vermek istiyor. En son iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunun yirmi dördüncü haftasında averaj farkıyla lider olan Fenerbahçe, puan farkıyla ise son zirve haftasını, yine aynı sezonun yirmi haftasında elli üç puanla Cimbom'un iki puan önünde yer alarak yaşamıştı. Dördüncü haydi beyler. Bu maçı alalım. Dünkü antrenmanda oyuncularıyla bir toplantı yapan ve derbi motivasyonu için harekete geçen Tedesco'nun futbolcularına, haydi beyler bu maçı alalım, çıkışımızı sürdürelim ve derbiyi kazanarak liderliği alalım. Sizden tek istediğim şey odaklanmak ve saha içinde kalmak, dediği öğrenildi. Beşinci tek düşünce üç puan. Trendyol Süper Lig'de üst üste beş maçını da kazanan Kanarya'da tüm futbolcuların oldukça motive olduğu ve tarihi kapışmada, üç puandan başka bir şey düşünmedikleri bildirildi. altıncı C I M B O M A karşı kaybetmedi. Domenico Tedesco, Almanya'da Schalke sıfır dört'ü çalıştırdığı dönemde Galatasaray'la iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde grupta karşı karşıya gelmişti. Tedesco'lu Schalke, Fatih Terim'in başında olduğu Sarı Kırmızılılarla İstanbul'da golsüz berabere kalmış, Almanya'da oynanan mücadeleyi ise iki sıfır kazanmıştı. O sezon grupta ikinci olarak bir üst tura çıkmış, Cimbom ise üçüncü olmuştu.